Yine kısa bir açılımla birlikteyiz. Bu sefer üç kart seçeceğim. Rumi'den size gelen mesajlara bakacağız. Ben şimdi üç tane kart seçeceğim. Hepiniz enerjinizi yollayın, odaklanın. Bakalım Rumi size ne diyecek. Evet, kartlarımı seçiyorum. Siz de oradan odaklanın. <clears throat> Enerjinizi yollayın. İsterseniz bir dilek tutabilirsiniz. İsterseniz soru sorabilirsiniz. İsterseniz üç kartı tutabilirsiniz. İsterseniz her karta bir soru sorabilirsiniz. Odaklanmanız için bekliyorum. Tuttuğunuzu varsayarak açıyorum kartları. Birinci kartı seçen arkadaşıma Rumi ne dedi? Kılıçların ikilisi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. İkinci kartı seçen arkadaşım, dinarların ikilisi. Alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Üçüncü kartı seçen arkadaşım mesajı neymiş? Kadehlerin üçlüsü. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Evet, ilk kartı seçen arkadaşım biraz kararsız olduğunu söylüyor. Hani aklıyla beyni arasında, kalbiyle zihni arasında kaldığını söylüyor. Çok ikilem, ikilemde kalmayın. Kalbinizi de dinleyin, zihninizi de dinleyin. O zaman huzura ereceğinizi söylüyor. İkinci kartı seçen arkadaşım, dinarların ikilisi. Sizin de biraz böyle bir şeyleri dengelemeye çalıştığınız, ikilemde kaldığınız konular var. Ama dengeyi bulacağınızı söylüyor. Yani güzel fırsatların geleceğini söylüyor. Özellikle maddi anlamda tuttuysanız ikinci kartı seçen arkadaşlar, maddi fırsatlar geleceğini söylüyor önünüze. Üçüncü kartı seçen arkadaşım, kadehlerin üçlüsü. Bir kutlamanız var. Bir kutlama yapabilirsiniz. Güzel bir ortamda, güzel bir eğlence, yani söz, nişan, düğün gibi bir sosyal aktiviteye katılabilirsiniz. Yani güzel günler sizi bekliyor. Üçüncü kartımı seçen arkadaşlarımın da mesajı buydu.
Evet arkadaşlar, Rumi'den bugün size gelen mesajlar bunlardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar, altta bulunan mesaj butonuna randevu yazmanız yeterli. Alma verme dengesi adına beğeni ve yorum atma, atmanızı rica ediyorum. Ne kadar çok beğeni, yorum, ne kadar çok abonelik olursa videolar o kadar çok ve sık gelecektir. Hepinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.